Oba! Ah! Ula bak yengen görürse mahveder ha. Gel buraya. Kendine bir şeyler al. Hadi koş lan koş. Geldin mi narinim?
Geldim geldim.
Geç.
İçine tuz da kattım. Bedarana iyi gelir dedi.
İyi yapmışsın. Hemencecik sızısını alıver. Bırak.
Ben de hallederdim anladım.
Yok ben yapacağım. Sen yeteri kadar yoruldun narin bakışlım.
Azat.
Ne olacak kız? Ver öbürünü de ver.
Bedar çayımı tazele.
Dilan, babanın çayını tazeleyin kızım.
Hayırdır ağam?
Azat nerede?
İçeridedir ağam.
Ağam.
Sen çık Narin.
Abi ne? Ne oldu?
Çık diyorsam çık Narin.
Azat ne etti ağam?
Ben de onu öğrenmeye geldim. Niye vurdun Sıla'ya?
Ağam anama babama karşı çıkmıştır. Örfümüzü adetimizi öğrensin. Asi gelmesin diye vurdum.
Abi!
Sen de öğren örfünü adetini. Kimse karıma dokunamaz, anladın mı? Abisi olsan dahi el kaldıramazsın.
Ağam.
O artık benim karım. Benim namusum. Kimse dokunamaz, el süremez. Ona saygısızlık eden bana saygısızlık etmiş demektir.
Bilemedim ağam. Affet. Yoluna kurban olurum.
İyisin.
Otursaydın ağam.
Başka zaman gelirim Celil.
Sen nasıl istersen ağam.
Siz eve gidin.
Bir saniye. Gelebilirsin.
Ayşe kıyafetlerimi buraya getirmiş de. Alabilir miyim?
Tabii alabilirsin. Boran.
Düşecekti. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Narin,
Sen miydin abi?
ne yapıyorsun burada?
Azad'ı bekliyorum.
Nerede Azat?
Anasıgile gitti. Gelir birazdan.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey abi. Nereden çıkarıyorsun?
Nişandan beri hepinizde bir tuhaflık var da. Narin, anlatılacak bir şey varsa şimdi anlat.
Biliyordum buraya geleceğimizi.
Biliyordun da niye söylemedin?
Sürprizim bozulmasın diye.
Sen bir şey bileceksin ve söylemeyeceksin ha? İmkansız bir şey.
Ne yani, sabırsız biri miyim ben? Bugün bana iyi davranmak zorundasın. Çünkü doğum günüm.
Niye? Bundan önce kötü mü davranıyordun?
Yo. Ama bazen ikimiz de birbirimizi hak etmediğimiz şekilde davranabiliyoruz.
Niye sence?
Hayatlarımız bize ait değil çünkü. Niye getirdin beni buraya?
Dedem yüzünden. Burayı dedem ninem için yaptırmış. Özel bir de hikayesi vardır.
Anlatmayacak mısın?
Önce doğum gününü kutlayalım, ondan sonra anlatırım.
Peki. Tuttu yine Boran Ağa'nın adı. İçeri girelim mi? Üşüdüm biraz.
Hı hı.
Çok güzel görünüyor Boran. Sen mi hazırladın?
Evet. Servis benden, yemekler otellerden. Rahatsız olmazsın değil mi?
Yo, daha değişik.
Çok yakıştı.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim. Patlıcanı çok severim zaten. Nesi olsa yerim.
Ben de patlıcanı çok severim. İnsan bazen söyleyecek, konuşacak bir şey bulamıyor.
Çok normal. Ortak yönümüz yok ki. Yani çok yok.
Bu yeni yaşın kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok güzel görünüyor. Çok güzelmiş.
Dur ben takayım.
Yakıştı mı?
Çok yakıştı. Beğendin mi?
Çok beğendim. Dans edelim mi? Ağalar her şeyi bilemez değil mi? Ağaların da öğreneceği çok şey olabilir.
Beni sev, sev de anlama. Dokun, hisset, ne olur sorgulama. Sakın yok sakın, beni yargılama. Yapma, değiştirmeye çalışma. Ah, Vazgeçme, arzular
Ne güzel dans ediyorsun. Nereden öğrendin?
okşa
Sus. Müziğin sesini duyamıyorum.
Öyle mi?
üzme, ne olur üzme.
Bundan sonra hiç konuşmayacağım o zaman.
Ele geçirmeye çalışma hiç böyle beni. Sen bana ben sana benzersek ne olur? Nasıl dayanır ki aşk bu kadar aynılığa? Beni neden sevdiğini hatırla ne olur. O ilk günler nasıl da aşkla sevişirdik. Aşk incelik ister canım, hoyrat olma. Beni böyle sev, değiştirme, boş ver anlama. Bir güç savaşı değil bu, kendi haline bırak. Galibi yoktur ki hiç, aşk bu, unutma.
Seni seviyorum Sıla. Seni seviyorum.
Boran. Yapma. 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 Boran. Yapamayacağım.
Benim yüzümden değil mi? O gece yüzünden. Çok pişmanım Sıla. Hiçbir zaman unutmayacaksın o yaptığımı. Haklısın. Hayvanlık ettim. Keşke elimde olsaydı da o geceyi silebilseydim. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama bunun yarasını saracağım Sıla. Sen istemedikçe bir daha sana asla dokunmayacağım.
Buralarda hasretim çürümez.
Ne olur benden korkma.
Başa gelince figanım duyulmaz. Boranım önünde baharım geçmez. Can peri perişan, eş dostu yanısı, İmdadımın vakti elime biri uzansın. Can peri perişan, eş dostu yanısı, İmdadımın vakti elime biri uzansın. Başı dumanım, çare tutmayanım, Sıla'ya giden döner de bir gün.